Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Bugün 13 Haziran 2020 günlerden cumartesi, yarın 14 Haziran 2020 günlerden pazar. Öncelikle bütün arkadaşlarıma iyi tatiller, iyi pazarlar dilerim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir pazar günü olur. Ama önce sağlık ve huzur arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, çok güzel bir pazar günü dilerim sevgili yarışseverler. Yarın 14 Haziran 2020 Pazar günü gündüz İstanbul'da yine kalabalık bir koşu programı var. 10 koşuluk bir programdan oluşuyor. Yine akşam Adana'da Yeşiloba Hipodromu'nda 9 koşuluk bir program olacak. Burada da birinci ve ikinci altılı ganyan analizlerimiz sırasıyla olacak arkadaşlar. Bu sene biliyorsunuz Gazi Koşusu 30 Ağustos 2020 günü yapılacak. Çok anlamlı bir günde yapılacak. Bu vesileyle her zaman anlıyoruz. Biz bir sefer daha anmış olacağız. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü nur içinde yatsın. 30 Ağustos'ta çok anlamlı, çok güzel bir gazi koşusu olacak. Son yılların en anlamlı gazi koşusu olacağına inanıyorum. Yarın 14 Haziran 2020 Pazar günü biliyorsunuz İstanbul 1. Altılı Ganyan analizimizi vermiştik. Sıra geldi 2. Altılı Ganyan analizimize. İkinci altılı ganyan analizimize geçmeden önce yine sizlerden küçük bir ricam olacak. Kanalımıza abone değilseniz arkadaşlar kanalımız ücretsizdir. Sadece videonun sağ altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza ücretsiz şekilde abone olabilir. Kanalımıza destek verebilirsiniz. Kanalımızın yükselmesinde, büyümesinde katkı sahibi olabilirsiniz. Bu konuda duyarlı olmanızı ve kanalımıza destek olmanızı önemli rica ediyorum. Ayrıca yine aynı yerden videonun sağ altında bulunan beğeni butonu yani like atma butonuna tıklayarak kanalımızın gerek Google'da gerek YouTube'da ilk sayfalarda, ilk sıralarda çıkmasını sağlayabilirsiniz. Ne kadar çok beğeni alırsak o kadar yukarıki sıralarda çıkıyoruz arkadaşlar. Bu konuda da duyarlı olursanız videolarımıza şu anda like atarsanız hepinize minnettar kalırım sevgili yarışseverler. Ve ben İstanbul 2. Altılı Ganyan analizime geçeceğim. Gerçekten güzel bir yarış programı var İstanbul'da. İstanbul 2. Altılı Ganyan analizimiz programın 5. koşusuyla başlayacak. 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2000 mesafe sentetik pistte koşulacak. Kısa vade 7 yarışı altılı ganyan ilk ayağı. Burada yine ben kalitesine inandığım bir safkan bırakmayacağım. Sayın Ümit Barlık'a ait Win Riven Win Alize orijiniyle Banko 2'nin de kanı taşıyan 5 numaralı katma değeri ben bugün birinci şanslı isim olarak tutuyorum. Yine 1 numaralı Big Brown.
Kaliteli bir isim, ilerleyen yaşına rağmen çok güzel yarışlar çıkarıyor. Bugün özellikle Hişman Çizik idaresinde bu yarışta kazanmaya yakın görünüyor. Yine 6 numara Victory is Ours. Biliyorsunuz ekürü koşma avantajı da bulunuyor. Kaliteli safkan 6 numara Victory Ours, 7 numaralı Eli Wins'te de ekürü olarak piste çıkacak. Yine Halis Karataş idaresinde 8 numaralı Grashof ve 3 numaralı Kurtaralo sırasıyla bu koşuda değerlendirilebilir diyorum. Yine ufak oynayan arkadaşlarım burayı 5-1-6 şeklinde değerlendirebilirler diye düşünüyorum. Ve programın 6. koşusu altılı ganyan 2. ayağı 4 yukarı yaşlı Arapların 2000 mesafe sentetik pistte koşulacak handikap 15 yarışı. Burada da öncelikli ismim yine bu gruptan kaliteli olduğunu gördüğüm, bu grupta yarışı kazanmaya çok yakın görünen, bugün 63 kilo sikletine rağmen Turbo Cahide Sultan orijini ile özgün gibi bir aygırın şampiyonun da kanını taşıyan 1 numaralı Hazar Deniz'i, biliyorsunuz sahibi olduğu safkana biniyor Mehmet Kaya. Bugün birinci şanslı safkanımız olacak. Yine 3 numaralı Bir Ömür, 1 numaralı Hazar Denizi'ni yıkmak isteyen arkadaşlarıma önereceğim ilk safkandır. Yine 6 numaralı Laz oldum. Tayland'dan beri takip ettiğim bir safkan, bir patlama, bir sürpriz beklediğim bir isim. Pardon arkadaşlar, 8 numaralı Laz oldum. Evet, Tayland'dan beri bir sürpriz beklediğim safkan, takibimdeki bir isim. Esasında 6 numaralı bu 3. şanslı ismimde atladım arkadaşlar. Yani burayı 1, 3, 6, 8 şeklinde değerlendiriyorum. Yine geniş oynayan, sürpriz arayan arkadaşlarım da burada varsa arkadaşlar 4 numaralı Yurt Yapan ve 5 numaralı Serden Geçer şeklinde geniş kuponlara sürpriz arayan arkadaşlarıma önereceğim safkanlar olur. Ve Altıgan 3. ayağı programın 7. koşusu 3 yaşlı Arapların 1000 mesafe sentetik pistte koşulacak dişlere mahsus maiden yarışı devam edecek. Burada da özellikle işlerini beğendiğim, hatta pedigrisini daha çok beğendiğim bir safkan var. A. Karaca Artvin Güzeli, yani babadan Volga 2'ye dayanan bir kanattı. Anneden de Kayızbert'e dayanan bir kanattı. Bugün İlker Soyat idaresinde piste çıkacak 5 numara İlsum işlerinde de adeta uçmuş. Bugün benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine 4 numaralı Hecemine bugün Gökhan Kocakaya idaresinde piste çıkacak Merhem'in tayı 4 numaralı Hece Emine isimli safkanda ikinci şansı safkanım olacak. Yine zor koşu maiden koşuda 3 numaralı Hasret Köprüsü yine Kayızbert temsilcisi beğenimi kazanan bir diğer isim oldu arkadaşlar. Yine bugün 1 numara Beyaz Su işlerinde dikkatimi çeken bir diğer isim oldu. Burayı 5-4-3-1 şeklinde değerlendirdim ama tay koşusunda sürpriz çıkabilir derseniz arkadaşlar 7 numaralı Olsar Güzel pedigrisiyle dikkat çekiyor. Bugün Mehmet Kaya idaresinde piste çıkacak. Yine 9 numaralı Samsun Halis Karataş idaresinde piste çıkacak. İşlerini çok beğenmesem de Halis Karataş bir sihirli dokunuş yapabilir bu safkana. Yine 10 numaralı Saruhan'ın kıymetlisi. Özellikle bir 400 sentetik işini gördüm. Gerçekten şaşırdım. 23 küsür yapmış sentetikte. Arkadaşlar kısa işinde bu safkanda her an bu bombayı patlatabilir diyorum. Bomba isim olarak öneriyorum. Ve Altılı Ganyan'ın 4. ayağına Banko bir isimle gireceğim. 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe çim pistte koşulacak açık grup 3. Ali Doğan ünlü koşusu, kupalı bir yarış, 160 bin lira değerinde bir yarış. Arkadaşlar burada esasen bu rakiplerini rahat geçmesini beklediğim, ilerleyen yaşına rağmen tecrübesiyle bu rakiplerini rahat geçmesini beklediğim bir safkan var ve sizlere banko olarak vereceğim. İki safkan görünüyor aslında. 3 numara Rhythm Divine, 4 numara Ulan Bator görünüyor ama ben 4 numara Ulan Bator'un gerek Halis Karataş'ın çok iyi tanımasıyla gerek bu mesafelerde açık grup 3'ten aşağı yarış kazanmamış. Yani sürekli kazanmış bu tip yarışlar arkadaşlar. Ben tecrübesine, ahır bakımına çok güveniyorum. Özellikle Halis Karataş'la uyum sağladığını düşünüyorum. Ben 4 numaralı Ulan Bator'un bu rakiplerini geçeceğini düşünüyorum. Ve günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve Altıgan'ın 5. ayağına yine banko isimle geçeceğim. 3 yaşlı İngilizlerin 1900 mesafe çim pistte koşulacak kısa vade 9 yarışı merhum Sadık Eliyeşil adına düzenlenmiş koşu. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük atçılarından, yetiştirdiği en büyük atçılarından biri. Kendisini de rahmetle, saygıyla anıyoruz Sayın Sadık Eliyeşil'i. Arkadaşlar burada da özellikle son yarışını izlerseniz sanki son yarışı maiden yarıştan çıkıyordu. Grup 2 yarış kazanırken gerçekten çok inanılmaz bir atak yaptı. 1800 mesafe çimde 6 numara Kingsman, özellikle Popüler Diamond'ın temsilcisi, yani mesafe uzadıkça sondan gelir ve geçer orijini var. Popüler Diamond demek sondan gelmek, dıştan kapatıp gelmek demek arkadaşlar. Ben 6 numara Kingsman'in son yarışında Şişman Çizik idaresinde çok güzel bir yarış çıkardığına, hatta bir o kadar daha olduğuna inanıyorum. Burada çok uygun grup bulmuş. Kısa vade 9 yarışta ben her ne kadar formsuz dahi olsa, yani formu da iyi, işleri de güzel, formsuz dahi olsa bu grubu geçebileceğine, rahat geçebileceğine inanıyorum. Ve ben 6 numara Kingsman'i de özellikle uzun mesafelerde çok büyük yarışlar kazanacağına ve büyük bir sürpriz yapabileceğine bu sene inanıyorum. Biliyorsunuz Gazi koşusunun da adayları arasına girdiğine inanıyorum. 6 numara Kingsman gerçekten çok tecrübeli, güzel bir safkan izlenimi veriyor. Ben Altıgan'ın 5. ayağında 6 numara Kingsman'in bu rakiplerini sonlarda yapacağı düzgün aksiyonlarla rahat geçeceğine inanıyorum. Günün bankosu olarak veriyorum ikinci altılılarda. Ve Altıgan'ın son ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 2000 mesafe sentetik pistte koşulacak şartlı 3 dişilere mahsus yarışı gerçekten zor bir yarış. Çünkü safkanlar özellikle ara vermiş en kaliteli safkan, özellikle Kaneko temsilcisi o 11 numaralı La Cuerda uzun zamandır koşmuyor. Biliyorsunuz 30'unda koşmuştu 10. ayın 2019'da ama bugün yine bu grupta ilk önce düşünmesi gereken isim Özcan Yıldırım idaresinde 11 numaralı La Cuerda isimli safkan. Yine 1 numara Aragona son yarışında çok güzel bir yarış çıkardı. Kara Tutku'mun tayı 1 numara Aragona Gökhan Kocakaya idaresinde birinciliğe yine yakın görünen isim. Bugün 11 numaralı La Cuerda'ya sıkı rakip olacak isimdir. Yine 8 numara Cingaros gerçekten Aragona'nın kazandığı yarışta yarışın bittiği yerde dış kulvardan çok etkili geliyordu 8 numara Cingaros. Bugün Akın Sözen daha dikkatli, daha tecrübeli binecektir diyorum. 8 numaralı Cingaros da bugün bu koşuda birinciliğe yakın görünüyor. İlk 3 safkan içerisinde kesinlikle bulunmalı. Yine 2 numaralı Gypsy Girl şişman çizik faktörüyle burada farklı bir yarış çıkarabilir. Güzel bir yarış çıkarabilir. İlk 4 safkan içerisinde bulundurulmalı. Bu yarışa fazla safkan yazmaktan yanayım ama yine küçük oynayan arkadaşlarım buraya 11, 1, 8, 2 şeklinde değerlendirebilirler diye düşünüyorum. Yine 4 numaralı Only for Love Mustafa Çiçek idaresinde sürpriz arayacak koşuda ardı ardına güzel ikincilikler elde etti. Yine 14 numaralı Treachers ne zaman ne yapacağı belli olmayacak nitelikte bir Talipan temsilcisi 14 numara Treachers bugün yine kuponlarda sırasıyla düşünülebilir. Yine 13 numaralı Smart Girl özellikle çok sevdiğim, çok beğendiğim, çok iyi yerlere gelmesini istediğim safkanlardan biri Kalimdor temsilcisi 13 numara Smart Girl. O yüzden bugün ben sürprizde, yani yukarıdaki sürprizlerden atlasam da ben altta da olsa 13 numaralı Smart Girl'ü bugün altılılara yazarım diyorum arkadaşlar. Yine 7 numaralı Bonus ve 6 numaralı Awareness isimli safkanları sırasıyla ben bugün değerlendireceğim sevgili yarışseverler. Hepinize bol şanslar dilerim. Kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilir, kanalımıza destek verebilirsiniz. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı, çok güzel bir gün olsun. Hepinizi çok seviyorum. Özellikle kanalımıza destek olan bütün arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.